Kura çekiminden sonra biz vatandaşlarımızı sırayla sözleşme imzalamaya davet edeceğiz. Sözleşmesini imzaladığında vatandaşımız peşinatını yatıracak, sözleşmesini imzalayacak ve aylık taksitlerini ödemeye başlayacak.
Yatıracak, imzalayacak, başlayacak.
Sosyal konut projelerinde devir hakkı yok ve borcu bitmeden de devredemez. Net. Bunun tespiti halinde biz konuta el koyarız. Kira konusunda e, bu ev e, aldıysa, evde hak sahibi olduysa kiraya vermesinde bir engel söz konusu değil. on sekiz yaşına gelmiş gençlerimiz evdeki ikamet veya ev hane halkından e, sayılmıyor. Yani oradaki kardeşimiz başvurabilir. Ailenin geliri ne olursa olsun. Gencin, oradaki bireyin gelirine bakıyoruz biz. Yani şehirde imarlı bir arsa değil de köyünde hissedar, e, arsa kalmış. Onlar başvurabiliyor o vatandaş. Tabii tabii.
Başvurabiliyorlar.
Burada vatandaşımız, ki biz buralara destek de vereceğiz. Yani yöresel mimariye göre bizim yedi bölge için tiplerimiz var. O tipler istenirse vatandaşımıza o imkan da sunulabilecek, teknik destek verilecek. Bu çerçevede kendisi hayal ettiği o projeyi bizim belirlediğimiz sınırlar dahilinde çizdirebilecek. Belediyeden ruhsatını alacak, ruhsatlı o projeyi oraya yapabilecek, faizsiz bir şekilde ödeyecek. Buradaki sözleşmede artış memur maaş katsayısına göre yapılıyor. Geçen sene memur maaşlarımıza ilk altı ayda ve ikinci altı ayda toplamda yüzde seksene yakın bir artış geldi. Ama biz daha önce toplu konut idaremizden konut almış vatandaşlarımıza ilk altı ay ve ikinci altı ay için totalde yüzde yirmi beş artış yaptık. Vatandaşımızın üstesinden gelemeyeceği bir durum söz konusu olursa biz bu bedelleri aşağıya çekmeye Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yetkiliyiz.